Biz Azerbaycan Respublikasının başkenti Baku şehrindeyik. 20 binden çok şehit veren, yüz binlerce gazisi olan şerefli ve şanlı milletin konağıyız. Bizim isteğimize göre ve dostlarımızın isteklerine göre Türkiye'den, Kazakistan'dan, Kırgızistan'dan, diğer çeşitli Türk dünyasının respublikalarından bize istekler oldu ki Türk dünyasının kahramanı olan İbad Hüseyinli'den fikirlerini öğrenin. Müsabe alın, bizi çattırın diyen fikirler oldu, istekler oldu. Ona göre biz Bakü'dayıq. Şu anda İbad Hüseyinli'ni arayırıq ama Bakü'de değilmiş özü. Bir telefon açalım, harda olduğunu bilelim ve oraya gidelim. Alo, salam İbad, necəsən? Sağlığın yaxşı? Ha, biz Bakıdayıq, sen hardasın? Tamam, ben gəlirəm, gözlə. Oldu, sağ ol, sağ ol. Kahramanımız kentteymiş, biz oraya gidiyoruz. Necəsiz İbad?
Yaxşıyam, sağ ol qardaş, sağ ol. Siz necəsiniz, yaxşısınızmı?
Sağ olun, sağ olun. İbad, biz sizi şehirden tapamadıq. Kende geldik. Kentte yani harbi giyimde, elinizde çubukla, burada koyunlar, siz sanatoriya, kurort, bu deniz kenarına değil de dincelmek için özünüzün kendinize gidiyormuşsunuz. Bu ne hisletti?